Görüyorum sempozyumumuzun. Bu da beni çok mutlu ediyor açıkçası. Dün söylendi, bence çok önemli bazı şeyler söylendi. Birkaç konuşmacımız birden söyledi bunu. Tüketici ve tüketici kavramına verilen önem, tüketici hukukunun yaygınlaşması her geçen gün artıyor. Bir ülkede de bence olması gereken bir şey bu. Benim bugünkü konum reklamlar. Aslında biraz önce kuklagillerin herhalde küçük parodisine çok uyuyor galiba konumuz. Reklamlar, gizli reklamlar, örtülü reklamlar yapılabilir mi, yapılamaz mı? Biraz bundan bahsetmek istiyorum ben. Genel bir giriş yapmak istiyorum öncelikle reklamlara. Ardından aldatıcı reklamın ne olduğunu, nasıl değerlendirdiğini incelemeye çalışacağım. Ardından da şu anda mevcut kanunumuz ve yeni kanunumuz diyeyim artık, yeni kanunumuzdaki her ne kadar henüz Cumhurbaşkanımızın önünde olsa, henüz imzalanmamış olsa da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildiği için artık kanunumuz var. Çok yakın bir zamanda da resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe gireceğini düşünüyorum. Gerçi yürürlüğe girmesi için 6 aylık bir süremiz olacak. Biraz önce onu hesapladık otururken Sayın Mehmet Akif Bey ile beraber muhtemelen herhalde Mayıs gibi falan gireceğini tahmin ediyorum yürürlüğe. Gerçekten önemli bir değişiklik. Evet, tabii ki kuşkusuz bazı sevapları var, bazı günahları var, bazı tartışılacak yönleri var, bazı eleştirilecek yönleri var. Ama bir kanun değişikliğine ihtiyaç var mıydı? Bence kuşkusuz ki vardı. Reklamlar alanında da önemli bazı değişiklikler var kanunda. Bunları hep birlikte incelemeye çalışacağım. Öncelikle neden reklama ihtiyaç duyarız? Nedir reklam? Kuşkusuz çağımız rekabet çağı. Üretilen malların daha kolay, daha fazla satılması bekleniyor çağımızda. Bu beklendiği için de bu malların, bu hizmetlerin bir şekilde tüketicilere tanıtılması gerekiyor. İşte tanıtılması da aslında reklam yoluyla gerçekleşiyor. Öyleyse şöyle bir baktığımızda mal ve hizmetlerin satışlarının, sürümlerinin arttırılması amacıyla rekabetçi yapı içerisinde reklama başvurmak kaçınılmaz bir zorunluluk şeklinde karşımıza çıkıyor. Reklamın kesin ve net bir tanımını bulmak gerçekten çok zor. Pek çok farklı yerde tanımlanmış. Bunların hepsini saymayacağım. Ama çok genel olarak baktığımızda nedir reklam dediğimizde bir mal veya hizmetin sürümünü arttırmak, geniş kitlelere tanıtım yapmak amacıyla gerçekleştirilen her tür faaliyeti reklam olarak niteliyoruz. Serbest piyasa ekonomisine baktığımızda da kuşkusuz gerek rekabet anlayışı, gerek piyasalarda artan mal ve hizmet sürümü reklam uygulamasını sıklıkla karşımıza getiriyor.
Reklamlarda kuşkusuz ki tüketiciyle reklam veren, reklamda yer alan mal ve hizmetin satışını, üretimini yapan kişiler arasında bir hukuki ilişki kuruluyor. Acaba bu hukuki ilişkinin niteliği nedir dediğimizde hemen borçlar hukuku açısından konuya baktığımızda bu hukuki ilişkiyi belki iki farklı şekilde değerlendirmemiz mümkün olabilir. Eski Borçlar Kanunumuzun tabiriyle icap, ki büyük çoğunluğunuz bu sözcüğü daha iyi hatırlayacaktır. Yeni Borçlar Kanunumuzun tabiriyle öneri. Acaba reklam bir öneri niteliğini mi taşır yoksa bir öneriye davet, icaba davet niteliğini mi taşır? Bir, kuşkusuz irade açıklamasının öneri niteliğini taşıyabilmesi için mutlaka belli bir sözleşmeyi kurmaya yönelmiş olması, o sözleşmenin tüm esaslı noktalarını içermesi, ciddi olması ve bağlanma niyetiyle yapılması gerekir. Kuşkusuz bazı reklamlarda istisnai de olsa bu özellikleri görüyoruz. Eğer bu özellikleri görüyorsak, ki bu reklamları genellikle internet üzerinden yapılan reklamlarda daha çok bu özellikleri görüyoruz. Eğer bu özelliklerimiz varsa bu bir öneri kabul edilecektir. Öneri olduğu takdirde de karşıdaki kişi, tüketici bunu kabul ettiği anda sözleşme kurulmuş olacaktır. Ancak daha ziyade %95, %96 diyebileceğim gibi bir çoğunlukla reklamın doğası öneri olarak nitelendirilmesine çok da elverişli değildir aslında. Neden? Çünkü genellikle reklam daha fazla o ürünün bazı özelliklerini ön plana çıkarıp hatta biraz abartıp belli bazı abartılı unsurları içermektedir. İşte bu yönüyle baktığımızda da tüm esaslı unsurları içermeyebilir ve daha önemlisi bağlanma niyeti olmayabilir o anda reklam yapanın. İşte bu nedenle de genellikle reklamları biz hukuki nitelik olarak öneriye davet şeklinde nitelendiriyoruz. Kuşkusuz istisnaen de olsa gene bir %1, %2 diyebileceğim gibi ilan suretiyle vaat yine borçlar kanunumuzda düzenlenmiş veya piyango niteliğini taşıyan reklamlarda karşımıza çıkabilir. Ama genel olarak hukuki niteliği öneriye davet şeklinde değerlendirilmektedir doktrinde de çoğunluk tarafından. Şöyle bir baktığımızda evet, reklam çok önemli. Reklamdan kaçmamız mümkün değil. Mutlaka reklamları kullanacağız, tanıtım yapacağız. Ama acaba bu reklamlar her zaman tüketici için faydalı mı?
Bir yönüyle baktığımızda tabii ki çok faydalı. Neden? Tüketicinin en önemli haklarından bir tanesi bir kere bilgilendirilme hakkı. İşte aslında reklamlar bu hakkı da çok iyi bir şekilde yerine getirmiş oluyor, tüketiciye bilgi vermiş oluyor. Artı tüketiciyi bir sözleşme yapmaya davet etmek suretiyle tüketicinin ne yapabileceğini göstermiş oluyor. Fakat tabii ki doğru, dürüst olması koşuluyla. Ancak ne yazık ki günümüzde reklamların bir kısmının aldatıcı reklam olarak nitelenmesi ve bu sebeple de tüketicilere bazen yarardan çok zarar getirmesi mümkün. Aldatıcı reklam nedir dediğimizde bir reklamın yanlış olması, yanıltıcı olması, ya yanlış olacak ya yanıltıcı olacak ve tüketiciyi aldatma kabiliyeti bulunacak. Öyleyse yanlış bir reklam tüketiciyi aldatma kabiliyeti de varsa aldatıcı reklamdır. Yanıltıcı bir reklam tüketiciyi aldatma kabiliyeti de varsa aldatıcı reklamdır. Peki bu noktada yanlış reklam nedir acaba? Yanlış reklam nedir dediğimizde mal ve hizmete ilişkin doğru bilgi vermeyen ya da vermesi gereken bir bilgiyi saklayan reklama biz yanlış reklam adını veriyoruz. Mesela çok gördüğümüz reklamlardan, özellikle bir dönem çok gördüğümüz reklamlardan bir tanesi. İşte renkli bir ürünün üzerine bir sıvıyı döküyorsunuz. Hiçbir şekilde ürüne hiç zarar vermiyor ve işte lekeyi de tamamen çıkarıyor. Bu bilgi doğruysa evet, hiç problem yok. Ama bu bilgi doğru değilse o zaman biz yanlış bir reklamla karşı karşıyayız demektir. Yanıltıcı reklam dediğimiz nedir dediğimizde de reklamın lafzının, reklamın sözlerinin vaat edilen hususları desteklememesi, tüketicinin karar verme sürecini etkileyebilecek esaslı unsurları saklaması, tüketicide sanki belli bazı özellikler varmış ya da yokmuş gibi bir izlenim yaratması. Buna verilen güzel örneklerden bir tanesi de bildiğim kadarıyla sayın hakimlerimiz, yanılıyorsam belki biliyorsunuzdur siz o kararı, beni düzeltin lütfen. Bildiğim kadarıyla bundan yaklaşık 7-8 yıl önce karara bağlanmış bir olayda bir radyo reklamı, radyo reklamında bir bisküvinin tanıtımı yapılıyor. İşte çok güzel bisküvimiz şöyle iyidir, böyle iyidir deniyor. Arkada da bir gıdaklama sesi. Ne düşündürüyor bu bize? Gerçekten yumurta kullanılarak yapılmış bir ürün olduğu. Bunu da belli yerlerinde söylüyorlar. Arkada da sürekli bir gıdaklama sesi.
Aslında yumurta unu kullanılarak yapılan bir ürün. Fakat sanki gerçekten işte taze yumurta kullanılmış gibi bir yanıltıcı reklam niteliğinde. İşte dolayısıyla bir reklamın yanlış veya yanıltıcı olması, aldatıcı olmasının ilk unsuru. İkinci unsurumuz ise tüketiciyi aldatma kabiliyetinin bulunması. Bu noktada da tabii ki hangi tüketiciyi aldatma kabiliyetinin bulunması diyoruz. Ne yazık ki buna ilişkin olarak mevzuatımız çok çok açık değil. Belli bazı yerlerde bazı farklı düzenlemeler var. Çok detayına girmeyeceğim ama genellikle kabul edilen hedef kitlemiz kimse o hedef kitle içindeki ortalama bir tüketiciyi. Bizim hukukumuzda meşhur bir kavramımız vardır bilirsiniz. İşte orta zekalı, makul, mantıklı, dürüst, ortalama bir tüketiciyi aldatma kabiliyetinin olup olmadığının incelenmesi gerekiyor. Ama zaman zaman bazı yönlerden farklı kriterlerinde esas alınması gerekebiliyor. Mesela bir çocuklara yönelik reklamda bu kriteri kuşkusuz değiştirmemiz gerekiyor ve benzeri, buna ilişkin de yine mevzuatımızda aynı şekilde Avrupa Birliği mevzuatında da farklı farklı düzenlemeler olduğunu görüyoruz. Şimdi dönelim tüketicinin korunması hakkında kanun, yeni kanunumuza bakalım. Acaba yeni kanunumuzda reklamlara ilişkin ne gibi düzenlemeler var? Önce bunu incelemeye çalışalım. Baktığımızda eski kanunumuzdan farklı olarak yeni kanunumuzda ticari reklamın tanımının yapıldığını görüyoruz. Eski kanunumuzda böyle bir tanım yoktu. Ancak halen yürürlükte olan reklamlara ilişkin yönetmelikte bir tanıma yer verilmişti. İşte yönetmelikteki tanımın biraz değiştirilmek suretiyle yeni kanunumuza alındığını görüyoruz. Nasıl tanımlanmış? Ticari reklam, ticaret, iş, zanaat veya bir meslekle bağlantılı olarak bir mal veya hizmetin satışını ya da kiralanmasını sağlamak, hedef kitleyi oluşturanları bilgilendirmek veya ikna etmek amacıyla reklam verenler tarafından herhangi bir mecrada yazılı, görsel, işitsel ve benzeri yollarla gerçekleştirilen pazarlama iletişimi niteliğindeki duyurulardır şeklinde tanımlanmış yeni kanunumuzda. Bu tanımdan yola çıkarak ticari reklamın unsurları nelerdir dediğimizde ya da bir duyurunun, bir ilanın, bir işte görüntülü, görüntüsüz her neyse yapılan işlemin reklam sayılabilmesi için ne gibi unsurları taşıması gerekir dersek mutlaka bir mal veya hizmetin var olması, bu mal veya hizmetin satış ya da kiralanmasının arttırılmasının hedeflenmesi, bu süreçte hedef kitlenin bilgilendirilmesi ya da ikna edilmesi ve bunun herhangi bir mecrada yazılı, görsel, işitsel ve benzeri yollarla yayınlanması gerektiğini söyleyebiliriz. Bunlar ticari reklamın unsuru olarak karşımıza çıkar.
Bu noktada baktığımızda biraz önce belirtmiştim, şu anda halihazırda mevcut 2003 tarihli yönetmeliğimizdeki tanım adeta tekrarlanmış kanunumuzda. Ancak yönetmelikte yer alan mal ve hizmet ifadeleriyle birlikte marka teriminin çıkarıldığını görüyoruz. Belki marka olsa da olmasa da her halükarda mal ve hizmet bunu da kapsar diye düşündü kanun koyucu. Açıkçası bunun sebebini ben çok fazla anlayamadım ama bunun böyle olduğunu görüyoruz. Şimdi baktığımızda yine 61. maddede bir ticari reklamın kanunlara, Bakanlar Kurulunca belirlenen ilkelere, genel ahlaka, kamu düzenine, kişilik haklarına uygun, dürüst ve doğru olması gerektiği açıkça belirtilmiş. Bu anlamda da tüketiciyi aldatıcı veya onun tecrübe ve bilgi noksanlarını istismar edici, can ve mal güvenliğini tehlikeye düşürücü, şiddet hareketlerini ve suç işlemeyi özendirici, kamu sağlığını bozucu, hastaları, yaşlıları, çocukları ve engellileri istismar edici ticari reklamın yapılamayacağı da açıkça hüküm altına alınmış emredici bir kuralla. Bir başka özelliği kanunumuzun eski kanunumuzda yine olmayan bir tanıma yer vermesi, örtülü reklamın tanımını yapmış. İşte biraz önceki belki kuklagillerde gördüğümüz durum. Örtülü reklamın tanımını nasıl yapmış? Reklam olduğu açıkça belirtilmeksizin yazı, haber, yayın ve programlarda mal veya hizmetlere ilişkin isim, marka, logo veya diğer ayırt edici şekil veya ifadelerle ticari ünvan veya işletme adlarının reklam yapmak amacıyla yer alması ve tanıtıcı mahiyette sunulması örtülü reklam olarak kabul edilir denmiş. Biliyorsunuz özellikle örtülü reklama biz daha ziyade televizyon dizilerinde, filmlerde, işte haberlerde, sunucunun arkasında, önünde duran bazı objelerde çok sıklıkla rastlıyoruz. Eskiden de yasaktı bu eski kanunumuzda da. Şimdi yeni kanunumuzda da yine çok açık bir şekilde hem tanımı yapılmış hem de açık bir şekilde örtülü reklamın her türlü iletişim aracı ile sesli, yazılı ve görsel olarak yapılması yasaklanmış. Rekabetin korunması amacıyla karşılaştırmalı reklamların ise yapılması yine imkan dahilinde kılınmış tüketicinin korunması hakkında kanunda. Eski kanunumuzda da yine karşılaştırmalı reklamların yapılabilmesi mümkündü. Yeni kanunumuzda da mümkün. Hatta biraz daha ayrıntılı olarak bunu düzenlemiş. Kuşkusuz karşılaştırmalı reklam yapılırken neye dikkat edilmesi gerekiyor? Bu reklamın doğru, dürüst, objektif ölçütlere ve en önemlisi rekabet ilkelerine göre yapılması gerekiyor. Bu da yine önemli bir husus.
Bunun dışında tüketicinin korunması hakkında kanunun 61. maddesinde düzenlenen bir diğer hususta reklamlarda yer alan iddiaların doğruluğunu ispatlama yükümlülüğünün reklam verene yüklenmiş olması. Reklam verenler, reklam ajansları ve mecra kuruluşları bu madde hükümlerine uymakla yükümlüdürler denmek suretiyle de burada uyması gereken tarafların açık bir şekilde belirtildiğini görüyoruz. Bir başka husus ise yine eski kanunumuzda olduğu gibi yeni kanunumuzda da hem reklam kuruluna hem de reklam konseyine yer verilmiş olması. Ancak reklam kurulunun yapısının biraz değiştiğini görüyoruz. Üye sayısının biraz azaltıldığını görüyoruz. Biraz bazı kesimlerde bu eleştiri konusu olmakla birlikte bana göre kurulu daha fonksiyonel yapacağını düşündüğüm bir düzenleme ama tabii uygulama zaman içinde nasıl olduğunu gösterecek bunu. Şimdi gelelim aldatıcı reklamlara. Bir aldatıcı reklamımız varsa bu aldatıcı reklama karşı neler yapabiliriz? Eğer bu aldatıcı reklamdan yola çıkarak bir mal veya hizmet edindiysek o zaman öncelikle başvurabileceğimiz durum tüketicinin korunması hakkında kanundaki ayıplı mal ve hizmetlere yönelik düzenlemeler. Neden ayıplı mal ve hizmetlere yönelik düzenlemeler? Çünkü reklamda yapılan tanıtımda geçen ibareleri biz bir vasıf vaadi olarak niteliyoruz. Öyleyse vasıf vaadinin yerine getirilmemesi de bu ürünü veya bu hizmeti ayıplı kıldığı için kuşkusuz ayıba ilişkin hükümlerden yararlanabiliyoruz. Ayıba ilişkin hükümlerimizde neler var dediğimizde hepimizin bildiği gibi tüketicinin korunması hakkında kanun tüketiciye 4 seçimlik hak getiriyor ayıplı mallar bakımından. Neydi bu haklarımız? Satılanı geri vermeye hazır olduğunu bildirerek sözleşmeden dönme, satılanı alıkoyarak ayıp oranında satış bedelinden indirim isteme, eğer aşırı bir masraf gerektirmiyorsa satılanın ücretsiz onarılmasını isteme ya da imkan varsa satılanın ayıpsız bir misli ile değiştirilmesini isteme hakkı. Öyleyse ayıplı olduğu için tabii ki reklamda vaat edilen, zikir edilen, söylenen hususları taşımadığı için o ürün bunu yapabilir mi tüketici? Kuşkusuz bu haklarından yararlanabilir. Eğer bu ürün sebebiyle bir de zarar görecek olursa genel hükümlere göre borçlar hukukumuzdaki bu haklarımıza ek olarak tazminat talep etme imkanımız da var. Eğer ayıplı olan reklamda vaat edilen hususları taşımayan bir hizmetse hizmet bakımından da yine seçimlik haklarımız kanunumuzda sayılmış. Hizmetin yeniden görülmesi, hizmet sonucu ortaya çıkan eserin ücretsiz onarımı, bedelden indirim veya sözleşmeden dönme hakkı.
Bu haklardan herhangi birini seçerek, tabii ki seçimimizin kuşkusuz ki Medeni Kanunumuz 2. maddesi anlamında bir hakkın kötüye kullanılması niteliği taşımaması gerekiyor. Bu haklarımızın yanında eğer bir de zarar gördüysek tazminat isteyebilmemiz mümkün. Tüketicinin korunması hakkında kanun aldatıcı reklamlar bakımından bir diğer görevi de reklam kuruluna vermiş. Reklam kurulunun öncelikli görevi ticari reklamlarda uyulması gereken ilkeleri belirlemek, haksız ticari uygulamalara karşı tüketici koruyucu düzenlemeler yapmak, bu çerçevelerde inceleme ve denetimler yapmak ve bunun sonucuna göre, işte buradaki belki fonksiyonu çok çok önemli, eğer bir aldatıcı reklam varsa bunun durdurulmasına, aynı yöntemle düzeltilmesine, idari para cezası verilmesine veya 3 aya kadar tedbiren durdurulmasına karar verebilmek. Bu da reklam kurulunun oldukça önemli bir görevi. Bütün bunların dışında acaba hukukumuzda aldatıcı reklamlara karşı başvurabileceğimiz başka yöntemler var mı dediğimizde kuşkusuz aldatıcı reklam aynı zamanda bir hile, eski adıyla, yeni adıyla, yeni Borçlar Kanunumuzdaki adıyla aldatma teşkil edebilir ki genellikle eder. Bu durumda aldatmaya ilişkin Türk Borçlar Kanunu'nun 36. maddesinin uygulanması mümkün. Taraflardan biri diğerinin aldatması sonucu bir sözleşme yapmışsa, yanılması esaslı olmasa bile sözleşmeyle bağlı değildir der kanunumuz. Ne demektir bu? Aldatmaya uğrayan taraf bir yıllık hak düşürücü süre içinde bu sözleşmeyle bağlı olmadığını karşı tarafa bildirebilir. Yani sözleşmeyi iptal edebilir. Biz buna iptal hakkı adını veriyoruz. Oldukça önemli. Ancak burada çok değinilmesi gereken belki bir ufak husus daha var. Genellikle reklamları gerçekleştiren doğrudan doğruya satıcı, hizmeti sunan, üretici kendisi değildir. Bir reklam mecrasıdır bunu gerçekleştiren. Bu durumda acaba aldatma üçüncü kişinin aldatması olarak değerlendirilirse, ki genellikle öyledir, bu anlamda ne olacaktır dediğimizde kanunumuzda üçüncü bir kişinin aldatması sonucu bir sözleşme yapan taraf, sözleşmenin yapıldığı sırada karşı tarafın aldatmayı bilmesi veya bilecek durumda olması halinde sözleşmeyle bağlı değildir. Yani bu anlamda tüketicinin sözleşmeyi iptal etme hakkını kullanabilmesi için mal veya hizmeti satan veya hizmet sunan kişinin bu reklamdaki aldatmayı bilmesi veya bilebilecek durumda olması gerekir.
Bütün bunlardan yola çıktığımızda aslında hukukumuzda aldatıcı reklamlara karşı alınabilecek tedbirlerin ciddi şekilde olduğunu görüyoruz. Tabii bir de işin kuşkusuz ki ticaret hukuku ve rekabet hukuku boyutu var. Aynı zamanda aldatıcı reklam başka firmalar, benzer firmalara da zarar verici nitelik taşıyorsa veya rekabeti bozucu nitelik taşıyorsa kuşkusuz rekabete ilişkin ticaret kanunumuzdaki hükümlerden de yararlanmak, haksız rekabet yoluna gitmek mümkün. Ama tabii bu tüketiciler açısından değil, yine aynı şekilde benzer nitelikte mal veya hizmetleri satan veya sunanların başvurabileceği bir yöntem olarak karşımıza çıkıyor. Sözün özü, kuşkusuz reklam vazgeçilmez bir araç, vazgeçilmez bir yöntem. Bizler için önemli, bilgilenmemizi sağlıyor ama bunun doğru ve dürüst olması, aldatıcı olmaması en büyük dileğimiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.